1, 2, 3, 4.
Yoğun programlarına rağmen her fırsatta kanunlara boyun eğerek çizdiği yollardan gitti.
Pazartesi, salı, çarşamba.
Ben de sizleri sevgiyle, saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizim 2000 yılında 45 bin adet kovanımız varken 2025-24 yılında 180 bin adet kovana ulaştık Bingöl'de. Bu sayılarla Türkiye genelinde 14. Doğu'da 2. iliz. Yine bal üretimimize baktığımızda 2000 yılında 800 tonlardayken 2025 yılında yaklaşık 2000 tonlarda bir üretim yapacağız. Yine kooperatifleşme açısından baktığımız zaman özellikle üreticilerimizi desteklemek açısından 2020-22 yıllarında tarım kredi kooperatiflerine 455 ton bal vermişken 2023 yılında bunu 475 tona, 2024 yılında da 530 tona çıkardık. Yine baktığımız zaman değerli üreticilerimiz 22 yılda toplam biz 85 milyon lira kaynak aktardık arıcılara bu 22 yılda. Bunun 74 milyon lirası da hibe ve destek anlamında sizlere karşılıksız olarak gitti. Son 2 yılda baktığımız zaman ise 2023-24'te yaklaşık 45,5 milyon civarında bir hibe, destekleme yaptık. Bunun da yaklaşık yine 43,5 milyon lirası da hibe ve destek anlamında. 9 projeyi destekledik bu yıl biliyorsunuz. Onların toplam bedeli 4 milyon 520 milyon 20 bin civarındaydı. Bunun da yine 2 milyon 725 bin lirası destekleme kapsamında. Özellikle bu arıcılığın ivme kazanmasında bizim 2022 yılındaki balımızın coğrafi işaret alması, 2024 yılında da Avrupa Birliği coğrafi işaret alması bizi Bingöl'de ve Türkiye'de bir seviye atlattı. Biz artık arıcılığı diğer Türkiye'nin 81 vilayetinden çok farklı bir konsepte ve çok farklı bir basamakta yerine getiriyoruz. Dolayısıyla hem kaliteyi yükselttik hem de zihniyeti değiştirdik. Özellikle coğrafi işaret, Avrupa Birliği coğrafi işaretli anlaşma yapan üreticilerimizin yanında yine bu Bingöl Organik Bal Yesin kampanyası çerçevesinde organik 15 tane üreticimize de organik bal üretiyoruz. Bana göre hem coğrafi işaretle çalışan hem de organik bal üreticisine çalışan sizler bu sektördeki baba yiğitlersiniz arkadaşlar. Şu anda 15 tane organik bal üreticisiniz. 2023 yılında kişi başına 10 tane yaklaşık. 2024 yılında kişi başına 11 tane. Bugün de kişi başına 29 tane aşağı yukarı her üreticimizin 50 tane bir organik kovan oldu. Baktığımız zaman toplamda 3 yıl boyunca 740 tane kovan dağıttık. 2023'te 24'e baktığımızda toplam 305 tane kovan dağıtmışken bu sene sadece 435 tane, yani 2 yılı katlayarak gidiyoruz.
Bunun tutarı değerli dostlar 958 milyon lira. Bu katkının tutarı. Bakanlık bunun 738 milyon lirasını hibe ve destek olarak karşılıksız veriyor. Sizler de bunun 220 milyon lirası karşılıyorsunuz. Ben bu yaptığın işin karşısında saygı duyuyorum.
İzninizle Sayın Valim.
Hep beraber inşallah. Allah razı olsun. Sağ olun. Evet.
Sayın Valim,
Sağ olun. Sağ olun. Selam söyleyin. Evde de tamam. Peki. Hadi Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Şu anda perakende gram
Daha mantıklı olur.
Yasin Bingöl Arıcılar Birliği.
Eyvallah. Sen de uzağa gidiyorsun. Sen de uzağa gidiyorsun. Git oraya git sen.
Nasıl geliyor? 10 dakika geliyor.